Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Nisan Cuma günü teraziler, açtım fincanınızı. Kulaklarınızı çınlatıyorlar. İyisiyle kötüsüyle sizin adınız bir yerlerde hep geçiyor. Zor olduğunuzu da hep bir yerlerde hissettiriyorsunuz. Yani arkadaş olarak, dost olarak, sevgili eşi olarak zor olduğunuzu hissettiriyorsunuz aslında. Kendi elinizde olmayan bir şey de olabilir bu. Kararsızlıklar yaşıyorsunuz şu an. Sağınızda biri, solunuzda biri. Biri çok iyi, çok mükemmel, e, saygı duyan bir kişi ama sağ tarafınızdaki kıskanç, hayatı sizi zehir eden bir kişi. Yani ama bu kıskanç kişiden de duygularınız o tarafa doğru basıyor ama muhabbet tarafı bu tarafa doğru basıyor. Karşılıklı konuşmalar size çok kazandıracak. Ama hesap soracak biri de var size. Yani bir işler karıştırdığınızı tahmin ediyor. Ama bırakmaya da hiç niyeti yok. Ama burnunuzdan getirttirecek, bir şeyleri ispatla diyecek. Ayrı kaldırdığın, ayrı kaldığınız zamanlarda sanki e, size hiç iyi gelmiyor. Daha çok kavga ediyorsunuz. Dip dibe olduğunuz zaman belki çok fazla kavga etmiyorsunuz ama özlem gideriyorsunuz. Ama ayrı kaldığınız zamanlar size hiç iyi gelmiyor. Sürekli kavgalar artıyor. Şimdi yüzlerini görmek istediğiniz kişiler var. Yani e, güç size geçiyor. Maddi güç. Yani ama bir miras kalacak, ama bir yerden bir paranız gelecek, ama iş yaptığınız yerlerden bir paranız gelecek. Bir şekilde o güç size geçecek. Birilerinin yüzünü görmek istiyorsunuz. Ne zaman ki e, artık lüks bir araba mı alacaksınız, villa veya araba, ev mi alacaksınız? Yani bundan sonra zaten e, yani kim böyle sizle görüşmek istiyor, kim geri ayağını geri çekildi, bunların hepsini göreceksiniz. Kimseye mail vermiyorsunuz. Bu tarafa baktığım anda da kimseye gönül verdiğiniz falan da yok. Herkes menfaatçi olmuş diye. Çünkü e, aşkı ve hayatı hızlı yaşamışsınız biriniz. Ondan aşk defterlerini kapatmışsınız. Görmediğiniz, yaşamadığınız bir şey kalmamış. Paranı, paranıza geçecek sözünüz. Bir ev taşıyacaksınız ama belki çalıştığınız için el süremeyeceksiniz. Hani eşya yerleştirmesine veya hani e, bir temizlik işine. iki üç kişi gelecek hanenize ya da iş yerinize. Onlar halledip gidecek, siz para uzatıyorsunuz.
Kimseye verilecek bir hesabım yok diyorsunuz sanki. Güçlüyse birilerinin peşinde koşturuyorsunuz. Maddi olarak, manevi olarak güçlüyse yani kendinize aşık etmeye çalışıyorsunuz ama güçsüzse çok fazla uğraşmıyorsunuz, salıyorsunuz ipini. Ne yaparsa yapsın diye. Yani siz çalışmayan bir kişiyle yapamazsınız. Bir yere kadar çeker, sonra da ayrılır gidersiniz. Sizin kendinizce koyduğunuz bazı kurallar var. Ama fikirlerinizde ani değişimler oluyor. Yani bir hata gördüğünüz zaman hassassınız çünkü. Geri çekilmesini de biliyorsunuz. Kafanızda bir taç çıkmış. İşinizde bir yönetici olacaksınız artık siz. Bir ortaklıktan çok pişmansınız. <clears throat> Kimin kasadan ne aldığı, ne harcadığı belli değil. Ne satıldığı belli değil. Yani bir hak kaybına mı uğruyorsunuz ya da siz mi hak yiyorsunuz? Yani o ortaklık pek hoşunuza gitmiyor gibi. Bazı ortaklıklar iyidir ama bazı ortaklıklarda kimin ne harcadığı belli değil diye iyi değil. Sanki bir bayan bir, bir erkek böyle sanki halaylar çekiyor gibi mutluluktan. Artık beklediğiniz anlar geldi. Hayallerinizi gerçekleştirmek için. Sabırla beklediğiniz günler için. Siz bir müjde alacaksınız, birine de müjde vereceksiniz sonra. Bir hafta iki haftaya kadar. Kendi kan bağınızdaki kişiler hariç çok fazla büyük bir şeyler yapmayı düşünmüyorsunuz birilerine. Düşmemek için elinizden geleni yapacaksınız. Düştüğünüz zaman arayan yok, soran yok, ne yedin ne içtin diyen yok. Güçlü olduğunuz zaman sizi seviyorlar. Sanki burnunu yukarı doğru e, şey yapmış, burnunu yukarı doğru vermiş, inat eden birisi var sizde.
Yani ikna edemiyorsunuz karşınızdaki kişi, inatçı bir kişi var. Bir şeyleri yapıp da inkar etmesi hiç hoşunuza gitmiyor sizin. Yalan dinlemeye doyuyorsunuz bazen. Yapıyor yapıyor ya da bir yerlere gidiyor gizli saklı inkar ediyor. Belki dürüst davransa daha çok sevineceksiniz. Sizi bir yere götürmemeye çalışıyor karşınızdaki kişi. Bir dolaplar çevireceğine inanıyorsunuz sanki. Uzun bir yolculuğunuz olacak sizin. Hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Yüzünüzde bir gülümseme çıkmış. Beklediğiniz kişiden telefon geliyor ya da mesajınız geliyor. Sanki gidip birini alacaksınız, sonra beraber bir tatil ya da yemeğe gidiyorsunuz. Sanki bembeyaz bir tavus kuşu çıkmış. Varlık içinde yokluk çekiyorsunuz şu an. Sisteminiz var birilerine. Birinden para isteyeceksiniz ama utanıyorsunuz da. Minnet etmek zorunuza gidiyor. Aşkınıza cevap vermemesi karşınızdaki kişinin vazgeçilmek size göre değil. Arıyorsunuz, arıyorsunuz. Unutamıyorsunuz. Yani kalbinizden söküp atamıyorsunuz. Aklınız hep orada. Ama çok fazla iletişimde yok. Sizin için birilerinden vazgeçecek karşınızdaki kişi. Ve sizin yanınızda olduğunu hissettirecek hep. Nerede en çok parayı kazanıyorsanız o tarafa doğru çevireceksiniz yolunuzu. Baktığınız şeylerde hep gözünüz kalıyor ama ağlamamak da gücünüze gidiyor. Alacaksınız, her şey nasip olacak.
Bir kere Arap saçı gibi bir, e, bir şeyin içine girmişsiniz. Yani o eski hataları yapmayacaksınız. Yani hayatınızda hiçbir zaman artık iki kişi olmayacak. Çünkü geçmişte e, başkaları için geç, geride bıraktığınız kişiler var. Aynı şeyi yapmayacaksınız. Yani iki, iki kişiyi hayatınıza sokmayacaksınız artık. Daha önce onun acısını çekmişsiniz zaten. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.